İstanbul'dan geldik dün Karasu'ya bayram tatili için. Arkadaşımızın yazlığı var. Gayet memnunuz. Güzel, beğendik burayı. Denizi de güzel. Ee, sahilinde biraz yosun olsa da ama bayağı bir gelişmiş. Önceden bu kadar değildi. Ondan sonra dün akşam geldik. Caddelerde güzel yerler vardı, mekanlar falan olsun. Açıktı bayağı bir. Luna Park da açıktı. İnşallah bu akşam oraya da gitmeyi düşünüyoruz, bir gondol falan. Karasu'dan memnunuz şu anda. Herhangi bir sıkıntımız yok. Denizde deniyoruz işte şimdi. <laughs>
İstanbul'dan geliyoruz. Karasu'dan ev aldık burada. Şimdi bayramı değerlendirmek için geldik. Şu anda güzel geçiyor. İnşallah daha da güzel geçecek herkes için de güzel olmasını diliyoruz. Herkesin de Kurban Bayramı'nı kutluyorum buradan. İyi güzel gidiyor. <laughs> Deniz de güzel, kum güzel, hava güzel, her şey güzel.
Ya televizyonumuz geldi, komşu televizyonumuz geldi. Ya televizyonumuz geldi, komşu televizyonumuz geldi. Ya televizyonumuz geldi.
İstanbul'dan geliyoruz. Bayramda çok güzel oldu. Yasaklar da kalktı. Memnunuz. Ailecek burada denize giriyoruz. Bayramımız çok güzel geçiyor. Pandemi sürecinde tabii çalıştığım için çocuklar evde, ben dışarıda. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Şükürler olsun. Hastalık da biraz tabii azaldı. Ee, şu an çok iyi. Eğleniyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Hayır, ben hayır, benim.
Ben.